Herkese selamlar. Evrakan'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Sizler için derlediğimiz alt tane haber var bugün. Seda ve Emre bunları bizlere anlatacak. İlk haberimiz mamutlar hakkında. Burada ben sözü Seda'ya bırakıyorum. Seda bize mamutlar hakkındaki haberin detaylarını veriyor. Bu çalışmamızda bir araştırma ekibi 52 bin yıl önce yaşamış bir yünlü mamutun genetik koduna ve üç boyutlu kromozom yapılarını bir araya tekrar getiriyor fosilleşmiş kromozomlar tipik antik DNA parçalarından milyonlarca kez daha uzundur ve mamut hücrelerinde genler nasıl düzenlendiğini DNA'nın çıkarıldığı deri dokusunda hangi genlerin etkin olduğunu gösteriyor. Bu detaylı bilgiler, mamutun ölümünden kısa bir süre sonra donarak kurulması sayesinde mümkün oldu ve bu da DNA'sının cam benzeri bir durumda korunmasını sağlıyor. Aynı ekip 5 yıl boyunca online örneği test ettikten sonra 2018 yılında Kuzeydoğu Sibirya'da kazılan iyi bir şekilde korunmuş yeni bir mamut örneği buldular. Makalenin sorumlu yazarı Olga Duchenko ölümünden kısa bir süre sonra kendiliğinden donmuş olabileceğini düşünüyoruz diye makalede belirtmiş. Yine araştırmacılar mamutun kulak arkasından alınan bir deri örneğinden DNA çıkardılar. Buna da özel bir yöntem kullandılar ve bu yöntem DNA'nın çekirdekte doğal olarak bir araya gelip etkileşime girdiği bölümleri tespit etmelerine olanak tanıdı. Daha sonra bu fiziksel bilgileri DNA dizleme ile birleştirerek gen haritasını oluşturdular. Ve bu süreçte günümüz fillerinin genomunu bir kılavuz olarak kullandılar. Çalışma yeni mamutların günümüz Asya ve Afrika fillerinde olduğu gibi 28 kromozoma sahip olduğu ortaya koydu. Daha sap mamut kromozomları, genleri kontrol eden faktörleri, genlerle temas ettiren mikro düzeydeki döngülere de içeren büyük bir fiziksel ayrıntıyı da korudu. Araştırmacılar yine mamutun çekirdeğindeki genlerin nasıl düzenlendiğine bakarak deri hücrelerinde hangi genlerin aktif veya aktif olmadığını belirlediler. Burada da mamutun deri hücreleri en yakın akraba olan Asya filinin deri hücreleriyle karşılaştırıldığında Özellikle yönlü kültür ve sulara dayanma yeteneği ile ilişkili olabilecek genlerde farklı aktivasyon desenleri gösterdim. Araştırmacılar bu yöntemin mamutlardan mısır kadar diğer antik DNA örneklerini ve yeni kurulmuş müzi örneklerini incelemek için kullanabileceklerine dair umutlular. Yani özetle artık mamutlar hakkında çok daha fazla bilgi sahibiyiz. Bir de üstüne hani başka şeyler için kullanabileceğimiz bir teknik mevcut güzel bir çalışma. İkinci haberimiz de Emre'den gelecek kuantum bilgisayarları üzerine. Yeni bir düzey keşfedilmiş. Emre sendeyiz. Köln Üniversitesi'ndeki bilim insanları kuantum bilgisayarların gelişiminde önemli bir gelişme kaydetti. Kuantum bilgisayarlar klasik bilgisayarlardan çok daha güçlü ve Hı. aynı anda pek çok işlemi yapabiliyorlar. Bu yeni araştırmada bilim insanları direntsiz elektrik ileten süper iletkenlerle özel manyetik özelliklere sahip malzemeleri birleştirdi. Bu malzemelerin ince filmlerini katmanlayarak ve çok soğuk ortamlarda test ederek yeni bir parçacık durumu yarattılar. Bu parçacık durumu kuantum bilgisayarlar için kararlı ve verimli kuantum bitleri yani kübitler yapmalarını sağladı. Bu kübitlerin diğerlerinden farkı ise daha stabil ve verimli olmaları. Ve ayrıca bu kübitler daha hızlı ve güvenilir bilgisayarların geliştirilmesine yol açabilir ve teknolojide birçok alanda büyük ilerlemeler sağlayabilir. Yani bu çalışmayla daha gelişmiş teknolojiler elde edebiliriz gibi algıladım ama bu kuantum bilgisayarları benim ne işime yarıyor günlük hayatta? E, kuantum bilgisayarlar normal bilgisayarlara göre çok daha yüksek verileri yani fazla veriyi daha kısa sürede işleyebiliyor. Ve bu da e, hantal sayılabilecek günümüzdeki bilgisayarlara göre önemli bir avantaj. Ve bu uygulamanın teknolojide pek çok alanda kullanılması mümkün. Ha anladım. Yani biz bu e, büyük veri setlerini biyolojide de kullanıyoruz. Biyolojide çok fazla veri setleri elde ediyoruz. O açıdan bizim de işimize yarayacak bir şey biyologlar için ya da moleküler biyologlar için de. Aynı zamanda antik DNA çalışanlar için de diye tahmin ediyorum. Diğer haberimiz obezite hakkında. Seda'dan geliyor. İngiltere'de bir grup bir çalışma yapmış, yeni bir gen keşfetmişler. İngiltere'den bilim insanları, belirli bir kan grubuna sahip olmayan kişilerin genetik olarak daha fazla kilolu veya obez olma riskinin yeni bir nedenini keşfediyor. Araştırmacılar, belirli bir genin eksik olduğu insanların vücut ağırlıklarının daha yüksek olma eğiliminde olduğunu ve dinlenme sırasında daha az enerji harcadıklarını buluyor. Aslında bu gen 10 yıl önce keşfedilen bir gen, yeni keşfedilmiyor ve her 5000 insanda bir kişi de bulunuyor. Çalışma genin her iki kopyasına da sahip olmayan kişilerin obezite ile ilgili yüksek yağ düzeyleri, yağ dokusu işlev bozuklukları, karaciğer enzimlerinde artış ve düşük tiroid hamamları gibi belirtiler gösterdiğini de ortaya koyuyor. Çalışmanın bulguları obezitenin genetik nedenlerini anlamak, Uygun ve etkili tedavi seçeneklerini belirlemek, sosyal damgalamayı azaltma ihtiyacını vurguluyor. Araştırma ekibi bu çalışma için yaklaşık 500 bin kişi üzerine çalışıyor. Geni devlet dışı bırakan bir varyanta sahip 104 kişiyi de seçiyorlar bu grup arasında. 46 kadın ve 44 erkek. Araştırmacılar bu gen değişikliğine sahip diğer 4 grup üzerinde de yaptıkları çalıştırmalarda kadınların ortalama 4... 1.6 kilogram daha fazla, erkeklerin ise 2.4 kilogram daha fazla olduğunu buluyor. Yani aslında bizde olmayan bir gen bizim fazla kilolu olmamıza neden açabilir. Yani Burada en çok dikkatimi çeken 500 bin kişiyle çalışmaları. Çünkü o tarz e, çok fazla katılımcı grubuyla çalışmak çok zor. Biraz önce aslında dediğimiz bu elde edilecek veriler, o çok fazla bir veri seti elde edecekler 500 bin kişiden ve bir önceki haberimizde geliştirecek teknoloji işte bu bilim insanlarının da yardımcı olabilirdi ama birazcık geç kaldılar herhalde geliştirmek için. Yani aslında bir, genden dolayı kilo olma riskimiz artıyor öyle mi? Evet. O gen bizde olsaydı bir şekilde ekleyebilseydik o zaman kilo sorunumuz ortadan kalkabilirdi belki. Aslında şey şey anımsattı bana hani kanguru bu diyetleri falan çıkıyor ya belki ona destek olabilecek bir şey. Yani tamamen hani alsan bu gene sahipsin kilo almıyorsun tarzında değil de hani sahip değilsin daha az hani enerji yakıyorsun veya hani daha metabolizma daha az çalışıyor gibi diyebilirim. benim anladığım böyle bir şey. Daha zor kilo veriyorsun ya da ise tiroid değerlerin senin daha zor düzeliyor. Daha kişiselleştirilmiş tıp üzerinden aslında yorumlayabiliriz o zaman. Evet. Sen de bu gen yok, ona göre bir e, şey seç, diyet seç, ona göre yaşa gibi. E, diğer haberimiz de robotlar için geliştirilen yapay bir e, kas. Northwestern Üniversitesi'nden bazı araştırmacılar kağıtçukla yenilikçi bir 3D baskı yöntemi kullanarak yeni bir yapay kas mekanizması geliştirdiler. Daha önceki çalışmalarda pahalı yazıcılar ve sert reçinelerle sınırlı iken, Araştırma ekibi esneklik ve dayanıklılığı nedeniyle cep telefonu kılıflarında yaygın olarak kullanılan termoplastik poliüretanı kullandı. Bu hareket ettiriciler yani yapay kas insan kas hareketlerini taklit ederek robotların aslında kasılıp gevşemesini sağlıyor ve bu uygulama Yumuşak robotlar yani aslında yumuşak malzemelerle yapılan robotlar insanlarla ve hassas nesnelerle güvenli bir şekilde etkileşime geçebildikleri için nazik işlem gerektiren uygulamalar için gerçekten ideal. Ve yapılan testlerde görülüyor ki geliştirilen yapay bir pazı 500 gramlık bir ağırlığı art ağırlığı tam 5000 kez sorunsuz biçimde kaldırdı. Ve bu yenilik robotikte güvenliği artırma ve maliyetleri azaltma konusunda gerçekten önemli bir çalışma. 500 gram ağırlığı 5000 defa düzen sürekli olarak yapması beni korkuttu birazcık. Karşımda öyle bir robot olsun istemem çünkü. <laughs> Düşünse fitness daymış gibi sürekli kaldırıyor yani. <laughs> evet onu hayal ettim. Bir robotu fitness'ta hareket ediyorken böyle elini kolunu onu onu hayal ettim biraz önce. Benim de aklımda şöyle bir görüntü canlandı. Boston Scientific'in hani şeyleri var ya robot köpekleri. onlar gibi bir görüntü ona böyle iki ayak üstüne kal Akıyor ben hani şey ağırlık kaldı diyor. <laughs> Güzel haber. Güzel haber. şey açısından korkunç ama. Yani karşımda böyle bir robot olsun, savaşmak, bununla dövüşmek sen bir gün gerçekten gerek kalırsa bence çok dikkatli olmaları gerekiyor. <laughs> Kimin? Senin mi? Robotların mı? Robotları geliştirenlerin. <gülüyor> <gülüyor> Tabii sadece e, yapay zeka ile savaşmayacağız ilerleyen zamanlarda. Bakterilerle, virüslerle sürekli savaşıyoruz. Şimdi SEDA'dan da bakteriler hakkında bu yeni gelişmeyi dinleyeceğiz. Bu çalışma Yeni Zelanda'dan geliyor. Yeni Zelanda'dan bir araştırma ekibi fajların kullanıldığı bir proteini araştırıyor. Bu araştırma bakterilerin bağışıklık sistemini bloke eden bir yapıyı inceliyor aslında. Makalenin başlığı yazılır. Fajların bakterilerle nasıl etkileşime girdiğini anlamanın, fajların insan sağlığında veya tarımda bakteriyel patojenlere karşı kullanılması yolunda önemli bir adım olduğunu belirtiyor. Yani biz aslında bu fajları alarak bakterilere karşı hani bir silah olarak kullanıyoruz. Özellikle savunma mekanizmalarını bilmenin önemli olduğuna vurgu yapılıyor. Örneğin fajların bir bakteriyi nasıl öldürdüğünü bilmek antimikrobiyal olarak kullanılacak uygun fajları belirlenme, belirlenmesine yardımcı olabilir. Daha spesifik olarak fajların savunma mekanizmalarını nasıl kontrol ettiğini anlamak yine bu savunmada bu ilaç geliştirilmesinde önemli. Araştırma ekibi belirli bir faj proteinin gen düzenlemelerinde yer alan birçok proteinde çok yaygın olan bir parçaya veya alana sahip olduğunu zaten biliyordu bu protein gen değişikliğini durduran bir şeyin oluşumunu kontrol ediyor. Bunu yapmak için iki yöntem kullanıyorlar. Biri DNA'ya bağlanarak, diğeri ise bu çalışmadaki yeni keşfettikleri DNA'ya bağlanarak. Bu karmaşık düzenlemeyi çözmek hani bilim insanları için önemlidir. Çünkü virüslerin bakterilerin savunmasını nasıl önleyebileceğini ve onları nasıl öldürebileceğini anlamalarına yardımcı oluyor. Yani anti, hani antibiyotikleri bir nevi farklı bir alandan destek ...anlamına geliyor bu. Evet hem yeni bir teknik hem de... E, ...böyle daha güçlendirecek bir... ...şey. Güzel. Bakterileri karşı savaştı. Daha dikkatli olmamız gerekiyor. Diğer her canlıyla savaşıyorken. Olduğu gibi. E, son haberimiz de... ...benden geliyor arkadaşlar. Karşıver Teknoloji Enstitüsü'nden... ...bir grup bilim insana yapay zeka kullanarak... ...sporcuların duygularını... ...tespit etmişler... Bu aslında yapay zeka alanında çok önemli bir çalışma. Çünkü genel olarak yapay zeka ve robot geliştirmelerinde hani robotların duygusunun olmayacağı ve duyguları anlayamayacağı üzerine birçok kez konuşuldu, tartışıldı. Ama son zamanlarda chat konuşmalara duygu efekti katmayı başarmıştı. Chat geliştirmelerinde bu başarılmıştı. Şimdi de yapay zeka kullanarak sporcuların duygularını tespit etmeyi başarmışlar. Tenisçiler üzerinde yapılmış bu çalışma başarı oranı %68.9 olarak söyleniyor. Yani bu yapay zeka davranışsal örüntüleri tespit edip işte sporcunun önceki ve sonraki davranışlarını karşılaştırıp %70 yaklaşık %70 oranında bir başarı elde etmiş. Ya bu önemli çünkü mesela bir tenis bir tenisçinin böyle oyun içindeki duygularına göre ona direktif vermek mümkün olabilir antrenörü tarafından ya da bu diğer spor dalları için de mümkün olabilir. Her zaman insanlar duygularını dışa vurmakta çok başarılı olmuyor. Ama bu şekilde e, davranışlara ya da yüzdeki mimiklere, işte jestlere yansıyabiliyor. Ve işte yapay zeka aslında siz ben motiveyim, ben mutluyum deseniz bile sizin motive olup olmadığınızı ya da mutlu olup olmadığınızı anlayabilir seviyeye Gelecek zaten e, araştırmadaki en büyük problemlerden birisi de bu teknolojiyi yanlış şekilde kullanmak. Yani bu çünkü aynı zamanda karşı taraf size mutlu olduğunu ya da mutsuz olduğunu söylemek istemiyor olabilir ama siz bir yapay zeka kullanarak onun e, kişisel alanını aslında ihlal etmiş de oluyorsunuz ve bu çok farklı kurumlar tarafından tüketicilerini e, yanıltabilecek şekilde kullanılabilir ya da devletler tarafından çok kötü amaçlar için kullanılabilir. Bu tarz işte etik kaygıları var bilim insanları bu araştırmayı yapanların. Yani de bu sadece e, araştırma seviyesinde şu anda. Ama daha da geliştirildiğinde bu etik problemlerin olabileceğini e, düşünüyorlar. 15 tane tenis oyuncusu üzerinde de yapılmış bu çalışma. Aslında güzel bir çalışma yapay zekanın sınırlarını görmemiz açısından ve hani duygular açısından aslında çok da bir sınırın olmadığını yapay zekanın burada da görebiliyoruz. Ve oraya doğru yavaştan geliyoruz. Yani yapay zekanın en büyük problemi duyguları anlamak ya da duygu göstermekken artık onun da yavaştan üstesinden geliyoruz. Bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi <laughs> zamanla göreceğiz. E bu da son haberimizdi arkadaşlar. Önümüzdeki hafta daha yeni haberlerle görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın, bilimle kalın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.